İnsanlık dediğin hiç kolay değil. Usulü, kuralı, adabı vardır. Kimseye denemez haksıza eğil, haklının bozulan asabı vardır. Haysiyet olur mu olsa yüzsüzlük? Karakter bulunmaz varsa arsızlık. Adaletten kaçar sanma hırsızlık, elbette verecek hesabı vardır. Yaşar mı insanlar insan sırtında, yapılanlar kalmaz elbet ardında. Burada olmazsa hesap yurdunda, haksızlığın elbet azabı vardır. Yerde kalır mı hiç mazlumun ahı, taşımak kolay mı onca günahı? Yarın divan açar şahların şahı, kul hakkına Rabbin gazabı vardır.